Sosyal medyadan aldatma çabalarına e, geçit vermeyeceğiz.
Kimi kendi markasının ürününü gizlice tanıtıyor, kimi ise sağlık hizmeti yönlendirmesi yapıyor. Bazı sosyal medya fenomenleri birçok konuda mevzuata aykırı hareket edebiliyor.
Sosyal medya fenomenleri kendi deneyimlemedikleri bir ürünü deneyimlemiş gibi reklam yapamazlar. Bunun dışında sağlık kuruluşlarının sunduğu mal ve hizmetlerle ilgili olarak yönlendirme veya tanıtım yapamazlar.
Ticaret Bakanlığı tüm sosyal medya hesaplarını didik didik kontrol ediyor. Aykırı paylaşımları cezasız bırakmıyor. Böylece sosyal medyadan tüketiciyi yanlış yönlendirenlere geçit verilmiyor.
Sosyal medya fenomenlerinin her geçen gün etki alanı genişliyor. Dolayısıyla Ticaret Bakanlığı tüm sosyal medya paylaşımlarını mercek altına alıyor. Aykırı hareket edenlere idari para cezası uyguluyor. Yılbaşından bu yana ise aykırı paylaşım yapan sosyal medya fenomenlerine beş yüz elli bin liranın üzerinde idari para cezası uygulandı.
Yılbaşından itibaren altmış iki sosyal medya hesabına idari yaptırım getirildi. Bunlardan ellisine reklam durdurma cezası verildi. on iki sosyal medya fenomenine de para cezası kesildi. Kesilen cezada en fazla payı sağlık sektörü aldı. Sağlık hizmeti yönlendirmesi yapan yüz altmış dokuz dosyada reklam durdurma cezası verildi. Sosyal medya hesabında reklam olduğunu belirtmeden ürün tanıtanlar ve kendi markasının örtülü reklamını yapanlar ceza alanlar arasında. Uzmanlar tüketicileri sosyal medya paylaşımlarına yönelik uyarıyor.
Tüketiciler bizim pozitif mevzuatımızda gösterilen yetkili kurum, kuruluşlar ya da kişiler dışında sağlık tavsiyesi almamaya dikkat etmeli.